Kader nedir? Kader meselesinde
Tabii en mes- mühim meselelerden biri.
bu ümmetin bilinci çarpıldı. Neredeyse Hasan el-Basri'den bugüne bu ümmetin bilinci çarpıldı. Kader meselesindeki bilinç, Kur'ani bilincin yerini cahiliyenin bilinci aldı.
Bilinci aldı. Hmm. Yamuldu.
Yamuldu.
Onda bilinç yamuldu.
Yamuldu. Bu manada bakıyorum, kader meselesindeki bakış açısını Kur'an değil, sanki cahiliye inşa etmiş. İnsanın iradesinin sınırları içine giren hususlarda Allah'ın kaderi ölçüsü seçmektir.
Hmm.
Seçmektir. Kaderiniz seçiminizdir. İmma şakiran ve imma kefura. İster şükredersiniz, ister küfredersiniz.
İşte küfredersiniz.
Sizin, size verilmiştir. Dolayısıyla istediğinizi seçersiniz. Seçme hakkı sizindir. Aslında seçmek vazifenizdir.
Evet.
Vazifenizdir. Çünkü iradenin şükrü seçmektir.
Evet.
Ama iyi seç diyor Rabbimiz. Doğru olanı seç diyor. Hakkı seç diyor batıla karşı. Onun için bakınız bu manada fatalizm manasında kadercilik Müslümanın değil cahiliye ehlinin şiarıydı, özelliğiydi.
Bir öz şiarıdır, özelliğidir.
Onun için Kur'an'ı aktarıyor. Onlar e, eğer Allah dilemeseydi biz şirk koşmazdık diyorlar.
Bak şimdi şirki bağladılar oraya.
Evet, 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 evet. Eğer Allah dilemeseydi, evet, evet biz şirk koşmayı, müşrik olmazdık yani.
Biz şirk koşmazdık, inkar etmezdik. Müşrik olmaz.
Demek ki biz müşrik olduk, bu Allah'ın kaderi. Bu Allah'a iftira değil de nedir? Seçme size verilmiş. Allah size seçin diyor. Peygamber gönderiyor. Akıl vermiş.
Evet.
Akıl vermekle yetinmemiş, bir de peygamber vermiş. Onunla da yetinmemiş, bir de kitap vermiş. Bütün bunlara rağmen, evet, evet, eyvallah, eyvallah.
Vicdan vermiş, kainat vermiş, her şeyi vermiş.
Bütün bunları bir tarafa bırakacaksınız. Allah diledi, biz kafir olduk diyeceksiniz. Bu, işte bu korkunç bir şey, bu iftira. Bu manada e, Emevilerin ortaya çıkardığı, kendi iktidarlarını meşrulaştırmak için biraz da ortaya çıkardıkları ve e, e, baskın bir kader anlayışı olarak pompaladıkları bu anlayışa karşı e, dönemin büyük alimi Hasan el-Basri'nin büyük bir mücadelesi var.
Evet.
Abdülmelik bin Mervan'a yazdığı mektup var ki dillere destandır. Evet. Kader Risalesi diye meşhurdur.
Evet, siz bahsetmiştiniz Kader Risalesi.
Evet, evet, Kader Risalesi. Onu okumadan bu savaşın ne zaman ve niçin başladığını anlayamazsınız.
Emeviler biraz da saltanatlarını dayatmak için. Bu sizin kaderiniz bak.
Aynen öyle. Bu sizin kaderi, Allah bizi size kader kıldı. Yani yapacak bir şey yok. Dolayısıyla biz sizin kaderiniziz.
Siyasi istibdadın meşruiyeti.
İstismarı.
İstismarın aynı zamanda.
İstibdadın istismarı.
Aynı istismarı biz Yezid'de görüyoruz. Hazreti Hüseyin'e karşı savaşı vermiş. Hazreti Hüseyin'i yetmiş iki kişiyle yarısı çoluk çocuk kadın Kerbela'nın ortasında susuz bırakmış ve ondan sonra katletmiş. Onunla da yetinmemiş, başını kesmiş, getirmiş. Kardeşi Zeynep'in yüzüne beraber onu Allah öldürdü diyor. Zalim adam. Onu Allah öldürdü diyor. İftiraya bakın, iftiraya. Niye? E tabi takdir, takdir ilahi. Yani e, o öldüğüne göre onu Allah öldürdü.
Allah öldürdü.
Katile bakın, katile. Yani onu Allah öldürdü, beni de kullandı. Onun için ben Yezid olarak benim hiçbir suçum yok. E bu mantıkla aslında şöyle gidin, ne Firavun'un suçu var, Nemrud'un suçu var, öyle değil mi? Hazreti Zekeriya'yı katledenler de herhalde onlar da Allah'ın aleti olmuşlardır. Hazreti Yahya'nın kellesini koç gibi kesen Herod da herhalde Allah öldürtmüştür. Herod'un elini de kullanmıştır. Haşa. Allah peygamber katili mi oldu şimdi? Haşa. Bakın nereye geliyor.
Nereye?